Selamünaleyküm arkadaşlar. Antalya Akseki'den herkese selamlar. Ben Uğur, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine boş durmadık arkadaşlar. Ee, odun ateşinde yufka ekmek, bazlama, e, bizim yöremize ait üçlü çörek, e, yufka ekmek, yufka ekmeğin ardından e, bunları yaptık. Yufka ekmek yapımını da gösterdik. Şimdi e, akşam oldu, saat beş civarı falan. Atlarımızı ağlarına bağlayacağız. Samanını dökeceğim. Hemen ardından e, yufka ekmek videom gelecek. İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar videolarımı izlediyseniz lütfen beğenmeyi, e, iyi veya kötü o değerli yorumlarınızı atmayı unutmayın. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Gel. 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 Çüş. Çüş. Lan fıstık sıpa, çekil bakayım. Çüş çüş. Hayır. Gel. Hayır. Hayır.
Hem bir ekmeğe değil. Yırtıldı mı? Başına getirdi.
Yırtılmadı da.
Elime koluma sağlık. Çok güzel bir hamur yoğurmuşsun. Çok güzel. Meslek sağ. Meslek ne babaanne? Hı? Meslek ne? Ben
Yunus kapıyı kapatsana oğlum yine. Işık geliyor ya.
Evet arkadaşlar,
Evet arkadaşlar, abone olun.
abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aferin oğlum. Kapat da duman gelmesin.
Baba,
Aferin sana.
kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, buradaki kapı dışarıda, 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 dışarıda hava bugün güzel. Arkadaşlar, bugün hava da güzel.
Hava.
Neyinin evine gitme zamanı gelmiş arkadaşlar.
Bugün havada güzel.
Evet arkadaşlar.
Bak bu çocuğa geldi. Doğdu.
Evet arkadaşlar, hava bugün güzel. Arkadaşlarımız var. Suriye'nin evine gitmek zorundayım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hasan'a Gidiyoruz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Zaten kaçıyorum versene.
Tamam vereceğim oğlum, dur.
Gel.
Tamam.
Hadi.
Bir saniye bekle, vereceğim.
Bacadan duman çıkıyor. Bacadan duman çıkıyor. Duman. Bacadan ekmek çıkıyor. Bacadan ekmek çıkıyor. Bacadan duman. Kapayım buraya. Kapatayım valla. Ne valla kapatayım mı? Hemen götürüyorum babaya.
Hep beraber çalışalım.
Üçlü çöreklerimiz.
Çak babaanne çak.
Çaktım oğlum, çak.
Acıktın mı ebe?
Acıktım.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Babaanne acıktın mı lan? Acıktın mı de?
Acıktım.
Onu yedi veren hadi.
Olmaz. Yiyeceğim.
Bu da meşhur pazımız. Meşhur pazılar yanıyor galiba.
Babaanne ya nerede?
Ne?
Midemde bir şey var. Hiçbir şey yiyesim yok. Allah'ım ben bu çeksin.
Zorla yedir, zorla.
Kötü bir şey demedim ki.
Zorla yedir.
Yersin şimdi bir çay demleriz.
Ben bir yere gider.
Daha doğrusu Melek demler.
Demeles girsin.
Şimdi Uğur bir çay demle.
Uğur çayla demlemez. Uğur Uğur böyle şeyini doldurdu.
Uğur epey yövmeyi doldurdu.
Yemeğe doğrulttu.
Bomba debeledi.
Geberecek şey mi bu?
Debeledi, debeledi. Epey de çabaladı. Böyle oldu bir sene dolap var işte.
Bu çabaları, çabaları, çabaları tabii bir şey.
Çabaladı, çabaladı.
Vay.
Senin böyle canım sen kaynım burada koyayım çantasına kadar gider.
Bitti mi eve hamur? Haylaz. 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 Ne oldu kızım? Gel. Bir şey yok ama. Haylazım benim. Haylaz. Hı. Elif. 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 Davar dağdan geldi arkadaşlar. Şimdi alanlarda biraz daha yayılıp şimdi yatağına geri dönecek. Bazen öğlenleri geliyor, bazen akşama kadar gelmiyor kayınpeder. Kim bulmuş eve bunları?
İlker.
İlker bulma sen benim adımı. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, dağda kayınpederin bulduğu iledin mantarı deriz biz, ladin ağaçlarının dibinde.
İlker Efendi bulmuş bunları. Mantar.
Kuru, kuru ağaçta mı çıkıyor dedim. Gördüğünüz gibi harika.
Kuruda da çıkar, yaşta da çıkar.
Ay maşallah.
Ay maşallah.
Şimdi hep birlikte köpekleri de yallayalım. Gel. Gel köpekleri yallayalım. Gel.
Dede ne oturuyor ayazda be? Lan dede sen davarını koyuyordun yani.
<laughs> Yana bitti. Çık. Kapıyı kapat.
Ha, bu sapı iyi olmuş bunlar.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Hayır, Gökçe bekliyor burada gelecek.
Koca köpek nerede? Hı.
Gel. Gel Tombul. Tombul. Mini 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 mini. Ay. Kız. Kız kız. Kız. Çepişket. Isıracaklar şimdi, git.
At yerini gelsin ha. Hey hey.
Yesene canım, niye geldin oraya?
Ahmet dağdaydı bak, dağdan geldi oraya varmış. Hayatım var.
Davarda mıydı?
Zaten dedi akşam gelmişti de geldiyse de bu da, davar etmek can istemiştir gene onun. Ya o davar geldi mi davar.
Ay! Şerefsizler.